Merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugünkü videomuzda GitHub'da nasıl ücretsiz bir şekilde web sitenizi yayınlayabileceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Öncelikle GitHub Page nedir ve ne işe yarar? Bundan bahsetmek istiyorum. GitHub Page, GitHub tarafından sunulan ve repolarınızdan statik web sayfaları oluşturmanızı sağlayan bir hizmettir. Bu hizmet tamamen ücretsizdir ve kişisel, organizasyon veya proje sayfalarınızı barındırmak için kullanılabilir. Başlamadan önce ihtiyacınız olan birkaç şey var. bir. GitHub hesabı. iki. Yayınlamak istediğiniz bir web sitesi projesi. üç. Git'in bilgisayarınıza kurulu olması. Ben bu aşamada göstermeyeceğim. Bu aşamaların sizde olduğunu varsayıyorum. Bir sonraki aşamaya geçiyorum. Öncelikle GitHub hesabınıza giriş yapın ve yeni bir repository oluşturun. Bunun için GitHub ana sayfasında sağ üst köşedeki artı işaretine tıklayın ve New Repository seçeneğine tıklayın. Repository adını girin. Bu ad web sitenizin U R L adresinde kullanılacak. Örnek olması açısından ben deneme Y T kullanacağım ve bunun sonuna da nokta github nokta io ekini koyacağız. Bu sizde de sabit olacak. Repository'nin public olduğundan emin olun. Çünkü private olduğu zaman ücretsiz bir şekilde yayınlayamıyorsunuz. Eğer private bir şekilde yayınlamak istiyorsanız GitHub'ın ücretli versiyonu kullanmak zorundasınız. Biz şimdi repository'yi public seçiyoruz ve daha sonra Create Repository butonuna tıklıyoruz. Şimdi bilgisayarınızdaki web sitesi dosyalarınızı bu yeni repository'ye yükleyeceğiz. Bunun için açılan ekranda Uploading yazan kısma tıklıyoruz ve açılan pencerede buraya dosyalarımızı sürükle bırak yöntemiyle bırakacağız. Web sitesi projenizde index nokta H T M L dosyasının olmasına dikkat edin. Bu web sitenizin ana sayfasıdır. Bu olmazsa proje çalışmaz. İlgili bütün dosyaları buraya sürükle bırak yöntemiyle bırakıyoruz. Ve bunlar yükleniyor. Yüklenmenin bitmesini bekleyeceğiz. Evet, yükleme bitti. Commit Change butonuna tıklıyoruz. Dosyalarımız işleniyor. Evet, projemiz oluşturulmuş. Şimdi geldi sıra GitHub Page'i aktifleştirmeye. Bunun için Settings sekmesine tıklıyoruz. Sol menüden Page seçeneğini buluyoruz ve buna da tıklıyoruz. Burada Branch başlığı altında Main'i seçiyoruz. Diğer kısımları ellemeden Save butonuna tıklıyoruz. Bu adımların ardından birkaç dakika içinde web siteniz yayınlanmış olacaktır. Bu kısım projenizde yer alan dosyaların boyutuna göre değişiklik gösterebilir. Birazcık beklemeniz gerekmektedir. Evet, sayfayı yenileyelim. Görüldüğü üzere web sitemiz oluşturulmuş. Hemen yeni sekmede açalım. Görüldüğü üzere statik web sitemiz yayınlanmış. U R L adresini görüyorsunuz. Şu an bunu herkes görebilir. Peki web sitesinde sonradan bir değişiklik yaptığımız zaman bu değişikliği nasıl gerçekleştireceğiz? Web sitemizi nasıl güncelleyeceğiz? Gelin bir de buna bakalım. Bunun için de kod kısmına gelelim. Örnek olması açısından index H T M L dosyama geliyorum. Ve burada ana sayfada en üstte yer alan U I U X Designer kısmını Mobile Developer olarak değiştirelim. Bunun için geliyoruz ve buraya Mobile Developer yazıyoruz.
Ve bunu commitliyoruz. Evet, şu an değişikliğimizi işliyor. Bu biraz zaman alabilir. Bir süre bekledikten sonra değişikliğin yansıması olduğunu göreceksiniz. Evet, gördüğünüz üzere değişiklik yansımış. Mobile Developer yazıyor artık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda GitHub'da nasıl ücretsiz bir şekilde web sitemizi yayınlayabileceğimizi öğrendik. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.